Gamdan örülü duvar, kalın paslı parmaklık. Sır içinde büyük sır, gün ortası karanlık. Bir beni ısıtamaz güneşteki sıcaklık. Boşlukların içinde hap gibi yutulmuşum. Ne doğmuş ne ölmüşüm, kafeste tutulmuşum. Alemden öte alem, gölge yurdunda yuva. Vücuduma biçilmiş bitli pireli çuha. Döşeksiz buzdan beton, derim dökülmüş sıva. İçim dışıma çıkar, hayata kan kusarım. Kıvranır tepinirim, hayallerde uçarım. İki dünya arası kalıverdim arafta. Korku, vehim, üzüntü karşımda aynı safta. Varlığa göçenlerin izleri ne tarafta? Dev yangınlar içinde hep çifte kavrulmuşum. Uçurumdan yokluğa sersefil savrulmuşum. Arşa kurulu masa üzerinde bir kamus. Tek sözle yaratılmış alem ölçülmez fanus. Ve kavanoz içinde ağlayışım okyanus. Gaflet elbisesini gözyaşıma basarım. Tek kişilik hücremin tavanını asarım. Kanatlarım kırılmış ve tüylerim dökülmüş. Gül dalı hasretinde tırnaklarım sökülmüş. Müebbet hüküm giymiş, nefsin beli bükülmüş. Berzahta kundaklanmış ervahın aguşuyum. Hüzünden güç üreten mucidin buluşuyum. Haberim yok cisimden, ne harften ne rakamdan. Tepeli ve paçalı ahım düşmez yakamdan. Suretsiz hayaletler öper beni gagamdan. Heyula çığlık çığlık, dil yutarım susarım. Çıldırtan acizlikle köşelerde pusarım. Dünlerim yarınlara ibrişimle bağlanmış. Dar ağacında halat düğümlenip yağlanmış. Korku sultanı göğsüm kor demirle dağlanmış. Yokluklara akraba, hiçliklere komşuyum. Muhabbet dünyasında ben müebbet kuşuyum.